Merhaba 5. sınıflar. Şimdi size gönderdiğim testlerle ilgili ufak hatırlatmalar yapmak istiyorum. Bildiğiniz gibi bu bizim kareli kağıdımız. Kareli kağıtta ABCD karesini görüyorsunuz. Bir kenarı 2 birim. Şimdi burada gördüğümüz şekil ise KLMN karesi. Bunun kare olduğunu nereden tespit ediyoruz? Bir bakalım. Her bir kare zaten defterlerimizde de bulunuyor bunlar. 90 derecelik açılardan oluşuyor. Ve böyle çizdiğim zaman şu açı 45 derece olur. Aynısını buraya da çizdiğim zaman bu açı da 45 derece olur. Gördüğünüz gibi buradaki açı toplamda K açısı 90 derece olmuş oldu. Aynı şekilde baktığımda bu açı 45 derece, bu açı da 45 derece olur ve L açısı 90 derece. M açısı bu tarafı 45, şu tarafı 45, toplam 90. Burası 45 derece, şurası da 45 derece, toplam 90 derece olur. Bunu bu şekilde olan doğru parçasından anlıyoruz kareli kağıt üzerinde. O yüzden bu şekilde çizildiği zaman siz hemen buna bakıp eşkenar dörtgen veya farklı bir şekil adı söylemeyin. Mutlaka açıları bu şekilde tespit edelim. Şimdi EFGD dörtgenine baktığımızda ise buna da kare diyemeyiz. Neden diyemeyiz? Çünkü biz burada 45 derecelik, buradaki gibi 45 derecelik açıyı görmüyoruz gördüğünüz gibi. Ne görüyoruz? Bu şekilde doğru parçası bu uzunlukta. Baktık ki eşit uzunlukta başka bir doğru parçası, eşit uzunlukta diğer bir doğru parçası ve diğer bir doğru parçası. Bu doğru parçalarının eşit uzunlukta olduğunu nereden biliyorduk? Bakıyorum EF doğru parçasına. Dikeyde bir birim, yatayda 2 birim var. 1 ve 2'nin karşısına geldiği için bu kadar uzunluk diyoruz. Buna baktığımda ise burası 1 birim, burası da 2 birim. Yine 1 ve 2'nin karşısına geldiği için eşit uzunlukta. Bunlara baktığımızda da yine 1 ve 2 birimlik uzunlukların karşısına geldiği için aynı uzunlukta olduğunu görüyoruz. Açılara ise kesinlikle 45, buradaki açılara 45 diyemeyiz. O yüzden buna eşkenar dörtgen diyoruz. Şimdi gönderdiğim testlerden dörtgenler testindeki 7. soruya bir bakalım. Bize ABCD'nin dikdörtgen olduğu verilmiş.
EFGC'nin de kare olduğu verilmiş. Kare ise hemen üstüne uzunluklarını yazıyorum. Kenar uzunlukları biliyorsunuz karede eşittir. 7 cm olarak yazdım. Sonrasında ise dikdörtgen 3 santimetrelik uzunluk aynısı. Burada da 3 santimetre vardır. Bize sorulan kısım zaten BG uzunluğuydu. BG uzunluğunu burada görüyoruz. 3 artı 7'den eşittir 10 santimetre olarak bulunur. Diğer dikkat etmemiz gereken yerlerden birisi de dörtgenlerdeki açılar. Eşkenar dörtgen gördüğümüzde karşılıklı açıları birbirine eşit. Burada siyahla gösterdiğim açılar birbirine eşit. Burada da kırmızıyla gösterdiğim açılar birbirine eşittir. Paralel kenara baktığımızda yine aynı özelliği görüyoruz. Karşılıklı açılar birbirine eşit. Siyahla gösterdiğim açılar birbirine eşit. Kırmızıyla gösterdiğim açılar birbirine eşittir. Yine anlamadığınız şeylerde WhatsApp üzerinden haberleşiriz. Görüşürüz.